Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konusu arkadaşlar çarpanlara ayırma olacak. Hemen videomuzu başlayalım arkadaşlar. Çarpanlara ayırma. Çarpanlara ayırmak demek ne demek arkadaşlar? Bir cebirsel ifadeyi çarpanlarının çarpımı şeklinde yazmaya o cebirsel ifadeyi çarpanlarına ayırma denir. Cebirsel ifadeler çarpanlarına ayrılırken farklı yöntemler kullanırız arkadaşlar. Bunlardan birkaç tane sırasıyla şu şekilde arkadaşlar. Şuradan hemen alalım. Birinci ifademiz, yani birinci yöntemimiz ortak çarpan parantezine alma. İkinci yöntemimiz gruplandırma arkadaşlar. Gruplandırarak çarpanlarına ayırma. Üçüncü yöntemimiz özdeşliklerden faydalanma. Son yöntemimiz ise ax kare artı bx artı c şeklindeki ifadeleri çarpanlara ayırma. Bu son yöntem arkadaşlar. Sonra zaten anlatacağız. Sırasıyla gidelim. Şimdi birinci yöntemimizle başlayalım arkadaşlar. Birinci yöntemimiz şöyle ifade edelim. Ortak çarpan parantezine alma. Yani verilen bir cebirsel ifadede ortak olan ifadeleri parantezin başına alıp diğerlerini parantezin içine yazma işi arkadaşlar. Kısaca o şekilde orada anlatıyordu. Orayı kısa geçtim. Şimdi verilen örneği ele aldığımızda ne diyor? İfadesini çarpanlarına ayırınız. 6x kare artı 4x artı 8 ifadelerinde bu cebirsel ifade her bir terimde ortak olan çarpanları bulacağız. Dikkat edersek arkadaşlar şimdi 6x ifadesini içerisindeki çarpanlara bakarsak 4x'te de var mı? 8'de de var mı? Yani bu üçünde de olan ortak çarpanı bulacağız. Dikkat edersek üçünde de 2 çarpanı olduğunu görüyoruz. Yani 2 çarpanı bunda da var, bunda da var, bunda da var. Peki başka ortak bir çarpan var mı üçünde? Bu herhangi bir şey olarak baktığımızda yok. Burada ikisini aldığımızda, iki çarpanları aldığımızda diğer tarafa ne kalacaktır? 3x kare kalacaktır arkadaşlar. Buradaki iki çarpanını aldığımızda burada 2x kalacaktır. 8'i 2'ye böldüğümüzde yani burada ne kalacaktır? 4. Şimdi ortak olan ifadeyi ne yapıyoruz? Parantezin dışına yazıyoruz. Ortak olan ifadelerimiz neydi? 2. O zaman parantezin ortak parantezi olarak ne alabiliriz? 2 parantezine alabiliriz diyoruz. İstersen şöyle hemen şöyle alalım. Şuraya eşittir diyelim. 2 parantezine aldığımızda birinci ifade ne kaldı arkadaşlar? 3x kare kaldı. Diğerinde ne kaldı arkadaşlar? Artı 2x kaldı. Ve sonuncuda arkadaşlar ne kaldı? 4 kaldı. Bu kalanları da parantezin içine yazıyoruz. Buradaki çarpanlardan arkadaşlar şu çarpanlardan biri, şu ifade çarpanlardan diğeridir. Hemen başka bir örnek daha yapalım. Şimdi yine bu ifadeyi çarpanlarına ayırınız demiş. İfadeye baktığımızda arkadaşlar şunu hemen şöyle alalım.
3m küp, 6m ve 9 ifadeleri var. Bu 3 ifadeye de baktığımızda arkadaşlar üçünde de ortak olan 3 çarpanını görüyoruz. Yani burada 3 çarpanı var, bunda da 3 çarpanı var, burada da 3 çarpanı var. Peki 3m küp ifadesinden 3 çarpanını aldığımızda yanına ne kalır? M küp çarpanı kalır. Burada 3 ifadesini aldığımızda 3 2 ile çarpılarak 6 oluşur. Yani 2m kalacaktır. Eksi 9 elde etmemiz için 3 ile 3'ü çarpacağız arkadaşlar. Şimdi biz burada dikkat ederseniz artı 3 parantezini alabiliriz. İsterseniz şöyle eşittir diyelim, şöyle taşıyalım. Yani eşittir'i şuraya alalım. Hepsinde ortak olan ifademiz nedir? Hemen bakıyoruz arkadaşlar. Şöyle ortak olan ifadelerimiz 3 artı 3 artı 3. Artı 3'ü parantezin dışına yazıyoruz. Kalanları içeri atacağız. Şimdi burada kalan ifademiz artı m küptür. Neden? Çünkü ikisinin çarpımı artı 3 m küp verecektir. Yani kalan m küpü buraya yazıyoruz. Burada 3'ü aldığımızda 2m kalacak. Fakat bu kalan ifadenin ne olması gerekiyor? Eksi olması gerekiyor ki sonuç eksi dönüşsün. Çünkü eksi 2m küple artı 3'ü çarptığınızda eksi 6m yapacaktır. Yani buraya eksi 2m yazıyoruz. Eksi 9 elde etmemiz için arkadaşlar biz artı 3 olarak almıştık. Bunun ne olması lazım demek ki? Eksi 3. Yani kalanı ne yapıyoruz arkadaşlar? Parantezin içine yazıyoruz. Ve bu şekilde ne yapmış olduk? Ortak parantezi almış olduk. Buradaki ortak aldığımız parantez nedir arkadaşlar? 3 parantezi. Çarpanlardan biri 3'tür. Çarpanlardan diğeri ise nedir arkadaşlar? M küp eksi 2m eksi 3'tür. İkinci yöntemimize devam edelim arkadaşlar. İkinci yöntemimiz gruplandırarak çarpanlara ayırma. Yani verilen cebirsel ifadede iki gruba ayıracağız ve ortak olanları bir araya getireceğiz. Şimdi soruya bakalım. 4x kare eksi 8x eksi xy artı 2 ifadesinin çarpanlarını ayıralım. Burada gruplandırma yöntemini kullanalım arkadaşlar. Yapacağımız şey şu arkadaşlar, hemen bakıyoruz. Benzer olanları bir araya getireceğiz. Şurada 4x ifadesine ve 8x ifadelerine baktığımızda her ikisinde de ortak çarpanın 4x olduğunu görüyoruz. Yani bu iki ifadede 4x çarpanı var. Yani şöyle yapabiliriz. 4x parantezine alabiliriz. Buradan 4x parantezine aldığımızda burada ne kalır arkadaşlar? X kalacaktır. Diğer ifadede arkadaşlar 4x'i neyle çarparsak 8x yapar? Tabi haliyle eksi 2 ile. Neden? Çünkü eksi 8 elde etmemiz lazım. 4x ile içeridekileri çarptığımızda yukarıdaki ifadeyi buluyoruz. Devam edelim. Şimdi sağdaki iki ifadeye baktığımızda her ikisine de y çarpanının ortak olduğunu görüyoruz. Artı y çarpan parantezine de alabiliriz. Eksi y parantezine de alabiliriz. Bu duruma göre lazım olduğunda eksi y parantezine, bazen de artı y parantezine alabiliriz. Şimdi arkadaşlar eksi y parantezine aldığımızda neler olduğuna bir bakalım isterseniz. Ya da Şimdi ilk önce artı y parantezini alalım. İşimize yaramazsa eksi y parantezini alacağız. Buradaki temel maksadımız x eksi 2'yi acaba burada da bulabiliyor muyuz? Şimdi buradan y parantezini aldığımızda, artı y parantezini aldığımızda burası eksi x olacak. Çünkü artı y ile x'in çarpımı eksi x'i verecektir. Artı y parantezini aldığımızda burada ne kalacaktır? Artı 2 kalacaktır. Gördüğünüz gibi parantez içleri aynı olmadı. O yüzden eksi y parantezini almak bizim için daha faydalı. Çünkü parantez içini aynı yapacağız arkadaşlar. Hemen geri alalım. Şurayı silelim istersek. Hemen şurayı silelim. Burayı eksi y parantezine alalım arkadaşlar. Eksi y parantezini aldığımızda bakın burada ne kalıyor? Parantezin x kalıyor. Artı x kalıyor. Diğerinde ise eksi 2 kalıyor arkadaşlar. Eksi 2 ile çarparsak eksi y'yi artı 2'ye, yani yukarıdakini elde etmiş oluyoruz. Peki burada asıl bunu yapmamızın amacı parantez içlerini aynı yapmaya çalışmak ve bu sayede ortak bir tane daha ifade bulmak. Peki şimdi arkadaşlar x eksi 2'lerin ortak olduğunu görüyoruz. Her ikisinde de x eksi 2 çarpanı olduğu için x eksi 2'yi alıyoruz, her ikisinden de parantezin dışına yazıyoruz. Parantez içine ne yazıyoruz? Kalanları. Burada 4x kaldı arkadaşlar. Artı 4x kaldı. Burada ne kaldı? Eksi y kaldı. Onu da buraya yazdık. Ve bu şekilde ne yapmış olduk? Çarpanlarını ayırmış olduk. Buradaki birinci ifadeye birinci çarpan, buradaki ifadeye ise ikinci çarpan diyebiliriz arkadaşlar. Ve burada kullandığımız yöntem nedir? Gruplandırarak çarpanlarını ayırma yöntemidir. Devam edelim, bir örnek daha yapalım. İfadesini çarpanlarına ayırınız demiş. Şimdi 3x artı 6 x y artı 2 ifadesine baktığımızda 2'ye daha doğrusu nelerin ortak olduğunu, bakın şurada y'lerin ortak olduğunu hemen gördük. Şurada da 3 çarpanlarının ortak olduğunu gördük. Burayı 3 çarpanını alacak olursak, 3 ortak parantezini alacak olursak burada x artı 2 kalacaktır. Diğerini acaba y parantezini artı y parantezine mi almalıyız? Evet. Çünkü her ikisinde y artı. Dolayısıyla artı y parantezini aldığımızda buradan x gelecek. Diğerinde ise ne kalacak? Artı 2 kalacaktır. Bu durumda parantez içindeki ifadelerin aynı olduğunu gördüğümüz için arkadaşlar tekrar ortak parantezi alabiliriz. Burada x artı 2 var. Burada da x artı 2 var. Demek ki bu iki ifadeyi x artı 2 parantezine alabilirim. Şimdi her ikisinden de ne yaptık arkadaşlar? X artı 2'leri aldık. Birinci de ne kalacaktır parantez içine? Artı 3 kalacaktır. İkinci ifadede ise artı y ifadesi kalacaktır. Dolayısıyla bizim çarpanlarımız ortaya çıktı. Şu ifade birinci çarpandır. Şu ifade ise bu ifadenin ikinci çarpanıdır deriz arkadaşlar ve çarpanlarını ayırmış olduk. Üçüncü yöntemimize gelelim arkadaşlar. Üçüncü ifademiz, ya üçüncü çarpanlarını ayırma yöntemimiz ise özdeşliklerden yararlanma. Arkadaşlar özdeşlikleri hatırlıyorsunuz. İki kare farkı özdeşliği vardı. İki terim toplamının karesi özdeşliği ve iki terim farkının karesi özdeşliği olmak üzere 3 tane özdeşliğimiz vardı. Şimdi burada iki kare farkı özdeşliğinden yararlanacağız. Yapmamız gereken şey şu arkadaşlar.
İfadenin arada bir kere iki ifadenin arasında kesinlikle fark olması gerekiyor. Bakın burada önemli. Toplama olursa bu özdeşlik zaten olmaz. Bu ifadelerin kareköklerini alıyoruz arkadaşlar. Karekökten çıkan ifadeleri bu 4 kökten 2 diye çıkar. X kare de x diye çıkar. 36 kökten ne diye çıkar arkadaşlar? 9 diye çıkacaktır haliyle. Peki özür diliyorum arkadaşlar, 9 dedim, pardon. Düzeltelim. Bunu hemen pardon. 36 kökten ne çıkacaktır arkadaşlar? 6'nın karesi olduğu için 6 olarak çıkacaktır. Şimdi şunu silelim. 6 yazalım. Çıkan ifadeleri, kökten çıkardığımız ifadeleri arkadaşlar bir kere topluyor, bir kere çıkarıyoruz. Yani bu ifadenin özdeşi şöyle eşittir diyelim arkadaşlar. 2x artı 6 ile 2x eksi 6'nın çarpımından oluşur. Bu iki ifadelerden birinci çarpan bu, ikinci çarpanımız ise budur. Hemen bir başka örnek yapalım. Hemen karekökünü alıyoruz arkadaşlar. Arada fark işaretini gördüğümüzde bu bizim için yeterlidir. Zaten bu iki kare farktır. Çarpanlarını ayırınız demiş. Buradaki ifade 3x'in karesidir. 9 kökten 3 diye çıkar. X kare de x diye çıkar. 16 4'ün karesidir. Y kare de y diye çıkacaktır kökten arkadaşlar. Ve bu iki ifadeyi ne yapacakmışız? Bir kere topla, bir kere çıkar. Yani bu ifadenin çarpanları arkadaşlar 3x artı 4y ile 3x eksi 4y'nin çarpımından meydana gelir arkadaşlar. Çarpanlardan biri bu, diğeri de budur arkadaşlar. Peki devam edelim. Şimdi iki kare farkı özdeşle ilgili bir örnek daha yapalım. X küp. Şimdi burada arkadaşlar kare olmadığını görüyoruz. Şunun karekökünü alacak ve bunun karekökünü alacak olursak bu nedir? X karedir. Bunun neyin karesidir arkadaşlar? Bu da 1 diye çıkacaktır. Yani burayı ne yapacağız arkadaşlar? Çarpanlarından yazacak olursak x kare artı 1 ile x kare eksi 1 olarak çarpanlarına ayrılır. Yalnız burada şuna dikkat etmemiz gerekiyor. Burada bir kere daha çarpanlarını ayırabiliriz. Yani bu işlemi bir basamak daha devam ettirebiliriz. Çünkü burada da bir iki kare farkı özdeşliği var. Bu ifadede x kare x'in karesidir. Bir de 1'in karesidir. Yani bu ikinci ifadeyi tekrar ayıracak olursak bunu da şöyle ayırabiliriz. X eksi 1 ile x artı 1'in çarpımıdır arkadaşlar bu da. Peki şimdi devam edelim. Soldaki ifade çarpanlarına ayrılmaz. Çünkü bu bir özdeşlik değildir. X artı x kare artı 1 olarak kalacaktır tabii ki. Burada gördüğünüz gibi kaç tane çarpanımız var? Şu birinci çarpan, ikinci çarpan, bu da üçüncü çarpan. Yani 3 ifadenin, üç cebirsel ifadenin çarpımından oluşur. Yukarıdaki ifade deriz arkadaşlar. Devam edelim.
Tam kare özdeşliklere gelelim. Şimdi tam kare özdeşliklerle aslında iki kare farkı özdeşliklerinin bulunuşu birbirine benziyor. Yine karekök alıyoruz. Arkadaşlar şu ifadenin karekökünü alıyoruz. Birinci ve sonuncunun. Bu neyin karesidir diyoruz? X'in karesi. Bu neyin karesidir? 3'ün karesi. Şimdi bu iki ifadeyi çarpıyoruz arkadaşlar. Çarptık. Ne etti? 3x. Eğer ki bunun iki katını aldığımızda ortadaki sayıyı buluyorsak, evet buluyoruz. Yani 2 ile çarptığımızda 3x'i 6x. Buluyorsak şunu söylüyoruz arkadaşlar. Diyoruz ki bu x artı 3'ün parantez karesidir. Yani bu x artı 3 ile x artı 3'ün çarpımından oluşan bir ifadedir deriz arkadaşlar. Peki başka bir örnek, hemen devam edelim. 25x kare eksi 20xy artı 4y ifadesinin çarpanlarını ayırınız demiş. Hemen ne yapıyoruz arkadaşlar? Şöyle hem sarı şeyimizi alalım. Yaz. Bunun karekökünü, birincinin ve sonuncunun kareköklerini alıyoruz. Bu 5x'in karesidir arkadaşlar. Bu da 2y'nin karesidir. 2y'nin karesi arkadaşlar. Şunu hemen bir geri alalım. Bu iki ifadeyi çarpıyoruz. Birinci ve sonuncuyu. Kaç etti? 10y, 10xy yaptı. Bunun iki katını aldığımızda ortadakini buluyor muyuz? Evet buluyoruz ama yalnız şurada bir dikkat etmemiz gereken yer şunun ne olması gerekiyor? Eksi olursa buluyoruz. Demek ki bizim bulduğumuz ifade neyin diyoruz çarpımından oluşur? 5x eksi 2y ile 5x eksi 2y'nin çarpımından oluşur. Yani iki terim farkının karesi özdeşliğidir deriz. Çarpanlardan biri bu, diğeri de budur arkadaşlar. Devam edelim. Bir örnek daha yapalım hemen. Sonuncu yöntemimiz ise arkadaşlar biraz farklı. Bakın burada karekök almıştık. Burada hiç karekök almıyoruz arkadaşlar. Burada şunu uyguluyoruz. Burada biraz deneme yanılma yöntemi de kullanılıyor aslında. 6'nın çarpanlarını kullanıyoruz. 6'nın çarpanlarını arkadaşlar şöyle altına yazalım. 6'yı oluşturan çarpanlar 1 ve 6 olabilir, 2'ye 3 olabilir. Peki hangisini kullanacağımıza nasıl karar vereceğiz? X'in çarpan, x karenin çarpanları ise x ve x'tir. Arkadaşlar şöyle tekrar şunu geri alalım. X ve x'tir. Şöyle yapıyoruz. Bu çarpanları arkadaşlar şöyle çapraz çarpıyoruz. X ile 1'i çarptığımızda artı x. 6 ile x'i çarparsak artı 6x. Topladığımızda ortadakini elde ediyor mu? Evet edemiyoruz arkadaşlar. Burada öyle çarpanlarını ayıracağız ki çapraz çarpıp topladığımızda ortadaki sayıyı vermeli arkadaşlar. Yani ne yapmalıyız? Şu şekilde yapmalıyız. 1'e 6'yı kullandığımızda işe yaramadı. O zaman 6'nın diğer çarpanlarını kullanacağız. Peki 6'nın diğer çarpanları nelerdir arkadaşlar? 2'ye 3'tür. X ile 2'yi çarptım. 2x. 3 ile x'i çarptım. Artı 3x.
Ve 5x'i elde ettim mi? Evet. Demek ki arkadaşlar ne diyoruz? Bizim buradaki çarpanlarımız x artı 2 ile x artı 3'tür. Yani bu ifadenin çarpanları x artı 2 ile x artı 3'ün çarpımından oluşmaktadır. Burada yalnız şuna dikkat edeceksiniz. Bu ilk seferde bulamayabilirsiniz. Bunu deneme yanılma yöntemiyle kullanacaksınız. Bu yöntemi şimdiye kadar anlattığım hepsi için kullanabilirsiniz. İki kare farkı için de kullanabilirsiniz. İki terim toplamını özdeşliklerden de yararlanma yönteminde kullanabilirsiniz. Şimdi bir örnek daha yapalım ve videomuza son verelim arkadaşlar. Hemen şöyle alalım. 3x kare eksi 2x ifadesini çarpanlar ayırınız. Şimdi arkadaşlar 1'in çarpanları 1'e 1'dir. Bunun başka bir şey yok. Ama birisi artı, birisi artı, birisi eksi olmalıdır. Sonuç eksi çıkacak çünkü. 3x kare ifadesinde çarpanlardan biri 3x, diğeri x olmalıdır. İkisi de pozitif olmalıdır ki artı 3x olsun arkadaşlar. Şimdi çapraz çarpalım. Şu ikisini çarptığımızda ne oldu? Eksi x oldu. Şu ikisini çarptığımız ise arkadaşlar artı 3x oldu. Topladığımızda artı 2x elde ediyoruz arkadaşlar. Artı 2x elde ediyoruz. Ama bizim ortadaki ifademiz ne? Elde edemedik. Demek ki burada neye dikkat etmeliyiz? İşaretleri değiştirmeliyiz diyoruz. Yani şöyle yapmalıyız arkadaşlar. Şuradaki işaretleri değiştirecek olursak, bakın şöyle. Hemen alalım. Şunu silelim arkadaşlar. Şimdi yukarıdaki eğer artı, pardon arkadaşlar şunu tekrar alalım kalemi. Yukarıdaki ifade artı aşağıdaki eksi olursa bakın tekrar çarpalım. Artı x eksi 3x olur. Ve sonuç ne verir? Eksi 2x'i verir. Şimdi ortadaki ifadeyi bulduk mu? Bulduk. Peki burada yapmamız gereken şey nedir arkadaşlar? O zaman bizim çarpanlarımız yan yana hemen şöyle alıyoruz. Çarpanlardan biri şu 3x artı 1. Diğeri ise arkadaşlar şudur. Yani x eksi 1'dir. Bizim bu ifademiz 3x artı 1 ile x eksi 1'in çarpımından oluşmaktadır deriz arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Umarım faydalı olmuştur.